Herkese merhabalar. Ben Türkçe Öğretmeni Merve Utku. Şu anda aktif olarak Instagram ve TikTok'ta eğitim alanında içerik üretiyorum. Tercih döneminde olduğumuz için bana bölümümle alakalı çok fazla soru geliyor. Ben de bu yüzden bununla alakalı bir YouTube videosu çekmek istedim. Türkçe öğretmenliği yazılır mı? Türkçe öğretmenliği nasıl bir bölüm? Bugün bunun hakkında konuşacağız. Öncelikle Türkçe öğretmenliği okuması diğer öğretmenlik branşlarına nazaran çok çok daha kolay bir bölüm. Tabii ki zorlanabileceğiniz birkaç tane dersimiz var. E, bu dil bilim, eski Türk Edebiyatı, biraz da dört temel beceride ufak zorluklar yaşayabilirsiniz. Ama bunlar gözünüzü korkutmasın, bir şekilde bu dersler geçiliyor, üniversite bitiyor ve geriye dönüp baktığınızda aslında güzel bir bölümden çıktığınızı hissediyorsunuz. Türkçe öğretmenleri bilmeyenler için ortaokulda çalışabiliyorlar. Ben mesela bölüme girdiğimde bunu bilmiyordum. E, liselerde dil ve anlatım dersine girebileceğimizi düşünüyordum. Ama yalnızca ortaokulda çalışabiliyormuşuz. Bu da aklınızın bir köşesinde kalsın. Görev yerimizin ortaokul olması aslında bizler için çok çok iyi. Çünkü ilkokul öğrencileri biraz daha zorlayıcı olabiliyorlar, takdir edersiniz ki. Lise öğrencileri de ergenlik dönemine yeni girdikleri için uyum sorunu yine gözlenebiliyor. Bu yüzden en rahat çalışabileceğiniz aslında okul ortaokul seviyesi. Bölümün adı Türkçe Öğretmenliği olduğu için edebiyat derslerinin olup olmayacağını merak edenler oluyor. Evet, edebiyat derslerimiz var ama bunlar edebiyat öğretmenliği kadar derine inilmeden daha yüzeysel bize anlatılıyor. Ama atanma noktasında Ö A B T sınavlarında edebiyat soruları artık bize edebiyat Ö A B T seviyesinde gelmeye başladı. Bu yüzden okurken ben zaten Türkçeciyim, edebiyatla pek bir işim yok diye düşünmeyin. Edebiyat derslerini de oldukça önemseyin derim ben. Üniversitenin ilk senesinde herkesin ortak aldığı dersler oluyor. İnkılap Tarihi, Türk Dili gibi. Ama ikinci sınıfta yavaş yavaş artık dil bilgisiyle alana doğru ilerlemeye başlıyoruz. Bölümümüzün en yoğun senesi üçüncü sınıfta dört temel beceri derslerinin verildiği zaman oluyor. Dört temel beceri derslerinde konuşma, dinleme, yazma ve okuma var. Bunlar içerisinde en çok zorlanabileceğiniz ders okuma olabilir diye düşünüyorum. Çünkü okuma dersi biraz daha teorik ilerliyor ve birçok okuma yapmanız gerektiği için biraz bunalabilirsiniz. Bu dersler arasında en kolay geçebileceğiniz ders de konuşma olur diye düşünüyorum. Çünkü konuşmada genelde hocalar sunum ağırlıklı ilerlemeyi tercih ediyorlar. Siz de sınıfta bir sunum yapıyorsunuz ve buna göre konuşmanız puanlanıyor. Son senede de zaten staj ve artık dersler hafiflemeye başlıyor. Yani genel hatlarıyla bölümümüz bu şekilde.
Gelelim Türkçe öğretmenleri ne iş yapabilir? Türkçe öğretmenleri mezun olduktan sonra devlete atanıp orada Türkçe öğretmeni olabilir veya akademik kariyer yapıp bu yolda ilerleyebilirsiniz. İkisiyle de alakalı daha detaylı bir video çekeceğim. Üçüncü olarak da bazı kurum ve kuruluşların Türkçe öğretmenleri için alımları olabiliyor. Ama bunların kontenjanları iki ya da üç kişilik olduğu için açıkçası buradan çok bir beklentiniz olmasın <laughs> diyebilirim. Özel sektörde çalışabilirsiniz. Buralarda Türkçe öğretmeni olabilirsiniz. Ama verilen maaşlar ve çalışma şartları düşünüldüğü zaman bu mecbur kalmadıkça çok tercih edilmeyecek bir seçenek. Özel ders verebilirsiniz. Bunu zaten atandıktan sonra da yapabilirsiniz. Özelde çalışıyorken de yapabilirsiniz. Bu okurken bile yapabileceğiniz bir iş. Eğer devlete atanmak istiyorsanız benim size verebileceğim en büyük tavsiye üçüncü sınıfın yazından itibaren A G S'ye oturup çalışmaya başlamanız <laughs> olacaktır. Çünkü atanmak biraz meşakkatli bir yol. Çok fazla da rekabet olduğu için ne kadar erken başlarsanız, bilgileriniz tazeyken çalışmaya başlamanız sizin için çok çok daha iyi olacaktır. Türkçe öğretmenliğinin edebiyat ve edebiyat öğretmenliğinden farklarına gelecek olursak, edebiyat öğretmenleri ve edebiyat bölümü bizden çok çok daha derin düzeyde edebiyat bilgisi alıyorlar. Aynı zamanda onların Uygur Türkçesi, Karahanlı Türkçesi, Köktürkçe gibi dersleri de var. E, bu yüzden bizden çok çok daha yoğun geçiyor. Bizim derslerimiz ağırlıklı olarak dört temel beceri üzerine konumlandırılmış, yanlarına da edebiyat serpiştirilmiş diyebiliriz. Bazı öğrenciler bu bölümü sadece puanı tuttuğu için yazıyor ancak bölümün içine girdikten sonra çok fazla okuma yapıldığı için bir noktada sıkılabiliyorlar. Bu yüzden bence Türkçe öğretmenliğini gerçekten çok istiyorsanız ve bu mesleği bir tutku haline dönüştürdüyseniz yazın. Çünkü öğretmenlik sadece puanınız tuttuğu için yazılacak ve yapılacak bir iş değil. Özellikle iş bulma noktasında ve atanmanın zorluğunu düşündüğümüzde bence yazmadan <laughs> önce kendinizi iyice bir sorgulayın ve ona göre kararınızı verin. Benim bölüm hakkında söyleyeceklerim bunlardı. Eğer unuttuğum bir şey varsa veya sizin bunlardan farklı olarak merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Umarım kendiniz için en doğru tercih yapar, en güzel üniversitelerin en güzel bölümlerine atanırsınız. Çok çok öpüyorum.